Arkadaşlar ben Ecem, yine Galaxy Kinder'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lava lambası yapıyoruz. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar, lava lambası yapıyoruz. Size her şeyi tek tek anlatıyorum. Önce bir tane böyle bir tane yağı, ayçiçek yağımızı bir bardağa koyuyoruz. Ağzına kadar dolması gerek, unutmayın. Yarım veya istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Benim için sorun değil. Şimdi bu bir yağ. İçine tuz eklediğimde böyle oluyor. Neden mi? Çünkü tuz yağın yağ tuzun ağırlığını kaldıramaz ve direkt hava baloncukları olarak veya tuz baloncukları olarak yağın dibine çöktürür. Ve bu da gıda boyamız işte. Gıda boyasını bunu içine attığınızda da bakın ne oluyor. Yine aynı şekilde oluyor. Direkten dibe çöküyor. Neden mi dibe çöküyor? Çünkü bu da aynı şekilde. Bunlarda tat yok, tuz yok olabilir. Ama bunlar da aynı zamanda yağ ve karbonhidrat taşıyor ve böyle. Ve şimdi de asıl sürpriz. Bakın. Yağ tuzu geçirmiyor. Asla geçirmiyor. Ama çok fazla zorlarsanız da veya bir çubuk yardımıyla bunu bastırırsanız şu olur. Yağ ve tuzu karıştırın ve içine bakın. İçinde bunu şu an bol miktarda tuz ve bol miktarda gıda boyası bulunmaktadır arkadaşlar. Daha da fazla sıkarsanız mı ne olur? Şimdi göstereceğim. Üstüne bir tane daha gıda boyası dökün. Bu lava lambası değil bu arada arkadaşlar. Bu lava lambasının bir örneği. Şimdi döktük. Bakıyoruz, karıştırıyoruz.
Veya elinizde böyle karıştırabilirsiniz. Ve işte olağanüstü bir görüntü çıkarıyor. Ama size şimdi arkadaşlar bir tane uygulama önereceğim. Bu uygulamanın adı Hair Tea. Şöyle şuradaki uygulama. Bu uygulamaya girip istediğiniz gibi deney yapabilirsiniz. Ücretli ama isterseniz ücretli, isterseniz ödeyebilirsiniz, isterseniz ödeyemezsiniz. Yani sadece uygulamanın içinde. Bunun için çocuklarda çok güzel em, deneyler, oyunlar ve bir sürü daha bir sürü şey var. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Uygulama İngilizcedir. Hemen Play Store'dan indirebilirsiniz. Ve deneyimize dönüyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle su ve su, tuz, yağ dediğim gibi em, yük yapar veya tuzu tutamadan hemen dibe gönderir. Ve bugünlük bu kadar de, bu kadar deneyimiz. Birazdan yine bir tane video gönderebilirim veya gönderemeyebilirim, bilmiyorum artık orasını. Lütfen abone olun, bildirimleri açmayı ve kanal ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi de görüşmek üzere.